Sayın Hüseyin Kalkan Bey.
Allah rahmet eylesin.
Doçent Doktor Sayın Hüseyin Kalkan Bey. Avrupa Parlamenterler Birliği Türkiye temsilcisiyken geldi, dedi ki arkadaş ana dilde eğitim çıkacak, ana dil olayı çıkacak ama ne olursunuz Milli Eğitim Komisyonu'ndakiler bir an önce bir kanun teklifi hazırlayalım. Meclisten kanunu geçirtelim. Türk dilini koruma kanunu, dikkat edin. Dikkatinizi çekelim. Türk dilini koruma kanunu, Allahu Ekber. Neresi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kendi ülkemde kendi dilimi koruma kanunu teklifini verdik. Anaokulundan üniversite son sınıfa kadar eğitim ve öğretim dili Türkçedir diye verdik. O kanun teklifi verdiğimizde yüz altmış dördüncü sırada, ayrılırken üç yüz bilmem kaçıncı sıradaydı.
Sayın Milletvekili, Fransızların da öyle bir kanunu var. Fransız Dilini Koruma Kanunu. Yani Fransızlar da ama müstemlekelerdeki Fransızcayı korumak için yaptı.
Yani ya, yani o onlar Fransa'daki Fransızcayı değil, müstemlekedeki Fransızcayı korumak için yaptılar. Şimdi çok basit bir şey. Bakın İstanbul halen perişan. Bağdat Caddesi'ne bir çıkıyorsunuz, benim evim Erenköy'de. Bir bakıyorum acaba neredesin? İngiltere'de misin, Türkiye'de misin? Tabelalara bir bakıyorsunuz, hepsi gavurca. Bir de hastane isimlerine bir bakın şimdi, bizim şeyler de öyle ha. Hastane sahibi bizim arkadaşımız olup da hastanesinin adını değiştirip hospital yapanlar çok. Onlar da bir alem şimdi.
Yeni siteler de aynı.
Biz, he, biz dedik ki bu konuda mahalli idarelere bir yetki verilsin. Alınan vergi, başka bir kanun teklifi. Alınan vergi şey olsun dedik. E, bire yüz artırılsın. Bire yüz artırılsın. Yani yabancı isim koymasın. Caydırıcı olsun. O da gelirken herhalde beş yüzüncü bilmem kaçıncı sıraya düşmüştü. Şimdi burada parantez açarak bir şey söylüyorum. İçi bizi yakıyor, dışı tabii girmeyenleri yakıyor. Tekrar ediyorum, medyada söyledim, basında söylediğim için burada da rahatlıkla söylüyorum. Alnım açık, yüzüm ak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin en büyük, en büyük açık hapishanesidir. Nokta. Şimdi başka burada kız erkek okulları konusunda kızımızla ben hemfikirim. Çünkü ben çalıştım, biliyorum. Hakikaten erkek okulları mesela tarihe geçmiş. Biraz önce Sakin abi ismi zikretti. Değil mi Sakin abi? Erkek okuluydu şey, Kabataş Erkek Lisesi.
Tabii. İstanbul Kabataş Erkek Lisesi.
Kabataş Erkek Lisesi değil mi?
İstanbul Erkek Lisesi.
İstanbul Erkek Lisesi, Kabataş Erkek Lisesi.
Vefa Erkek Lisesi.
E yani Erenköy Kız Lisesi, ondan sonra Kanlıca Kız Lisesi, bunlar tarihe geçmiş isimler ve o kadar da güzel elemanlar, insanlar yetiştirmiş liseler.
Tabii. Kandilli Kız Lisesi. Çamlıca.
Başarı konusunda doğrudur.
Katılıyorum. Aynı doğrudur. Bugün onlar da yeniden ihdas edilebilmeli. Benim Sayın Başkanım söyleyeceğim.
Yaşar Bey özellikle, özellikle tamam peki özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da, çünkü ailelerin biraz da mutaassıp olmasından dolayı aşırı derecede mutlaka okulların kız ve erkek okulları olarak dizayn edilmesi, yeniden kurulması lazım. E şimdi ben hepinize teşekkür Evet.
Bu arada e, Sakin abi özür diliyorum. Ya söylemeden geçemeyeceğim. Yani şuradan bir kardeşim o konuya da parmak basmıştı. Ayvaz Yekdemir hocamı anmadan, rahmetle anmadan, Ahmet Nihat Akay'ı rahmetle anmadan buradan geçemeyeceğim. İhdas ettikleri bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Yatılı bölge okulları. Eğer bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ihdas edilen o yatılı bölge okulları kapatılmadan devam etseydi, kapatılmasadan, kapatılmadan devam etseydi, bugün Türkiye'de bölücülük bu kadar kuvvet kazanmayacak. Belki de P K K olmayacak. Çünkü neden? beş yaşında, altı yaşında ailesinden çocuk alınıyor, ortaokulu bitirene kadar sekiz yıllıktı yatılı bölge okulları. Y I P, yatılı bölge okulları. Ben Van'da iki yıl çalıştığım için iyi biliyorum. Van Eğitim Enstitüsü'nde yatılı bölge okullarını iyi biliyorum. Evet. O kadar güzeldi ki orada Türk dili nasıl öğretiliyordu? Orada örfü, adeti, töresi, Türk'ün töresi nasıl öğretiliyordu? Ve bir de enteresan, bu sefer yani Türk kültüründe öğretmeleri vesileyle bölücü de evvelallah oluşmuyordu. Bunu da ya buradan söylemeden geçemeyeceğim. Saygılar sunuyorum ben.
Değerli arkadaşlarım, ben sözü başkana bırakıyorum ama adı geçtiği için Allah rahmet eylesin diyorum. Çok değerli bir eğitimciydi. Ayvaz Gökdemir Bey'in Öğretmen Okulları Genel Müdürü olduğu zaman makamında doksan, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaşadığım bir anekdotu kısaca anlatarak, onun nasıl bir devlet adamı olduğunu anlatarak sözü Sayın Başkanımıza bırakacağım. Rahmetli ben makamında oturuyorum. Bir genç öğretmen geldi. Elinde bir kartvizitle beraber böyle. Kartvizit getirdim efendim size filanca kişiden. Dedi ki onu koy cebine dedi. Sen nereden mezunsun? Ben Ankara Yükseköğretmen Okulu'ndan deyince git hemen müracaatını yap. Çünkü oradan öğretmenden başka bir şey çıkmaz dedi. İşte biz maalesef bu okullarımızı kapattık veya devrettik. Ver kurtul, devret kurtul, kapat kurtul felsefesiyle öğretmen yetiştiren okullarımızı maalesef kendi sistemimizi mahvettik diyorum ve sözü başkanımıza bırakıyorum. Buyurun Sayın Şaban Gülbahar.
Evet. Efendim hepinize saygılar sunuyorum. Çok değerli hocalarım, değerli misafirler. Ben böyle pek huyum yoktur sonra konuşmak için ama siz bize coşkuyu verdiniz. Şimdi konuşturuyorsunuz. Şimdi e, Abdurrahim Karakoç'un bir şiiri vardır.
Erlerin yurdunda çiçek açarken bizim ele kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme, dar geliyor, dar geliyor kardeşim diye bir dörtlüğü var. Onu da Allah rahmet eylesin. Yani sonuçta baktığınız zaman bize birileri bir hudut çizmiş ve biz bizi bir türlü o hududun dışına çıkartamıyorlar. Tabii öyle bir durum ki bu. Hani birisi hocaya gelmiş de birkaç fıkra anlatmış olacağım ama demiş ki bu Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin Muaviye'nin iki kızı mıydı diye bir soru sormuş hocaya. Hoca bakmış bakmış, ya evladım demiş. Bunun her tarafı yanlış, ben bunu neresi düzelteyim demiş. Şimdi bu anlatılanlar netice itibariyle bizi, beni bu noktaya götürüyor. Niye? Çünkü hafızasını kaybeden insanlara rastlayabilirsiniz. Ama hafızasını kaybeden bir millet var mıdır derseniz ben buna Türk milleti derim. Zira Viyana kapılarından Rusya steplerine ta Afrika, Afrika içlerine kadar uzanan koca bir Osmanlı coğrafyası bugün yedi yüz yetmiş yedi bin kilometreye gelmiş, sıkışmış bir vaziyette ve geçmişle günümüzün bir bağı bırakılmamış. Yani Osmanlı'dan bize ne kaldı diye sorduğumuz zaman Osmanlı muazzam bir devletti. Yeni bir devlet kuruluyor. Elbette Osmanlı'dan bize bir şeylerin kalması lazımdı. Sadece ve sadece ölürken İslami usullerle gömülme hakkımız var. Onun dışında Osmanlı'nın bugün hiçbir şeyimiz yok. E burada da yani şimdi tabii bir takım şahsiyetleri göklere çıkartıyoruz. Bu Cumhuriyet kuranlardan Allah ebeden razı olsun. Ama acaba birinci Büyük Millet Meclisi'nden, yani Gazi Millet Meclisi'nden sonraki meclisi tartışmak gerekmez mi? Ben şunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bugün bizdeki kanunların hiçbirisi Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin getirdiği kanunlar değil. Batı'dan aldığımız zannettiğimiz kanunların hemen hemen tamamı müstemleke ülkeler için, sömürge ülkeler için hazırlanan kanunlar. Ve biz işte kaç seneden beri, belki seksen beş seksen yedi seneden beri bu kanunlarla kendimizi idare etmeye çalışıyoruz. E temel bozuk. Üstünü ne kadar dizayn edersiniz edin, ne kadar süslerseniz süsleyin tutmuyor. Temel tutmuyor. Bakınız işte milli eğitim, milli eğitim. Peki ya Osmanlı Enderun vardı. Hatta e, <laughs> bir fıkra olsun diye söylüyorum, diyorlar ki işte e, en derin devlet Osmanlı'daymış falan. Niye? Efendim Osmanlı'da Enderun vardı diyorlar. Yani bu da bir şey olsun diye söylüyorum, bir anekdot olsun diye söylüyorum. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz, ya bu şikayet ederken tabii e, hakkını hakkını vermek lazım. bin dokuz yüz yirmi yedide bir sayım yapılıyor. Türkiye e, nüfusunun on üç milyon altı yüz bin civarında olduğu söyleniyor. Ve bunun çok büyük çoğunluğunu kadınlar teşkil ediyor ve çocuklar teşkil ediyor. Erkeklerin çok büyük çoğunluğu harpten gelmiş gazi, fakir, fukara. Yani savaştan dönenler, harpten dönenlerin kafalarında tek bir mesele var. Çocuklarımıza, ailemize bir parça basma bulup da onu nasıl giydiririz, kumaş, pantolon falan filan değil.
O günkü insanın gayesi buydu. Ben gene şahsi kanaatimi söylüyorum ama her şeye rağmen bizi koruyan bir büyük ilahi bir güç var, o da Cenab-ı Allah. Eğer bugün varlığımız halen topraklarımızı muhafaza edebiliyorsak ve şu kadar insan yetiştirebilmişsek, geçenlerde bir mühendis arkadaşımız söyledi, sadece inşaat mühendisimizin yüz on beş bin civarında olduğunu söyledi. Sırf mühendis olarak söylüyorum. Ha ama biz bunları doğru yola yönlendirememişsek o da tabii bizim aybımız, bizim kaybımız. Değerli arkadaşlar, tabii biz bunları konuşurken dünya süratle bir başka yere doğru gidiyor. Artık dünyada bir uzak doğu gerçeği var. Ve bu uzak doğunun karşısında ne Avrupa Birliği'nin durması mümkün, ne Amerika'nın durması mümkün. Bir tarafta muazzam nüfus potansiyeliyle bir Çin gerçeği var. bir milyar üç yüz elli milyon bir nüfus, yüz metreye koşuyor. Hindistan maratonu hazırlanıyor. Ve Batı'nın da Amerika'nın da bunlarla rekabet etme gücü hemen hemen hiç yok. Ve batan bir artık Batı var. Hızla batıyor. İşte Yunanistan gitti, İspanya sırada, Fransa sırada, diğerleri diğerleri. Bunlar da kurtuluş olarak herhalde bir yerlerde bir takım savaşlar patlatacaklar. İşte Afrika'nın falan yerini işgal edecekler, ekonomisine el koyacaklar. Öbürü Libya'ya gidecek, oranın petrolüne koyacak falan filan. Yani kurtuluş çaresi yine e, sömürge ülkeler yaratmakla mümkün olacak gibi geliyor ama artık dünyada ve gelişmiş teknoloji de buna pek e, müsaade etmiyor gibi geliyor. Sonuç olarak Türkiye'nin bu sistemlerden bir an önce yakasını sıyırması gerekiyor. Bir altı yüz elli sayılı bir devlet e, memuriyet kanunu var. Bu Türkiye'deki bütün memurların adeta sigortası, şemsiyesi. Oraya kapı atan artık ben diyor burada buyum. Siyasiler yolcu, bizler hancıyız diyorlar. O gelir, o gider. Ve ülkenin elini kolunu bağlıyorlar. Ben bir sanayiciyim. Türkiye'de yapılmaması gereken işlerin başında sanayicilik gelir. Sanayici demek milli enayi demektir. Çünkü iş yaptırtmamak üzere bütün yollar size kapalıdır. Üretmeyin ama ne yaparsanız yapın. İstihdam meydana getirmeyin ama ne yaparsanız yapın. Bakınız İstanbul'da bir bölü yüz milyonluk planlar hazırlandı. İstanbul'da sekiz tane organize sanayi var. İşte on üç, on dört, on beş milyon insanın yaşadığı bir yer. sekiz tane birisi büyük olmak üzere küçük organize sanayi bırakıldı ve sanayiciye deniliyor ki İstanbul'u terk edin. Ya durmadan da bu arada binalar yapılıyor. Peki bu insanlar nerede yaşayacak? Yaşadığı karın nerede doyuracak? Nerede çalışacak? Hayır, derhal diyor bütün atölyeler, işletmeler İstanbul'u bir an önce terk etsin.
O zaman bu kadar bina niye yaptın? Bu bir sosyal patlama sebep vermeyecek mi? Bakıyorsunuz yani netice itibariyle pek çok çelişkiler yumağıyla dolu bir ülkeyiz. Fakat ben her şeye rağmen diyorum ki şu andaki durumumuz kim ne derse desin, Cumhuriyet tarihimizin en güçlü dönemini yaşıyoruz. Zira artık çok yetişmiş insanımız var. Nüfus bakımından öyleyiz. Potansiyel bakımından kime göre böyleyiz? E, Bulgaristan'a göre öyleyiz, Yunanistan'a göre öyleyiz, Irak'a göre öyleyiz, Suriye'ye göre öyleyiz. Hatta İran'a göre öyleyiz. Yani bunlara baktığımız zaman insan bir teselli buluyor ama dünyaya baktığımız zaman da çok gerilerde olduğumuzu söylemekten kaçınamıyoruz. Ben başınıza ağrıttım. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok istifade ettiğimiz kanaatindeyim. Bir cümle eklemek istiyorum burada hocama. Kendisini milliyetçi muhafazakar olarak tanımlay- tanımlayıp da çocuğum Amerikan vatandaşı olabilsin diye sekiz aylık hamile eşini doğum yapmak üzere Amerika'ya Amerika'ya gönderen tanıdıklarımız var. Ne yazık ki. Evet. Şimdi plaket ve hediye takdimim için Başkanımız Şaban Gülbahar ve Yönetim Kurulu üyemiz Ahmet Çelik Bey'i buraya rica ediyoruz. Evet. Evet, çok teşekkürler. Vakti olanlar için çay ikramımız var. Üst katta bekliyoruz.